Teneffüs zili şenlik için çaldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde depremin psikolojik izlerini silmek için özverili çalışmalara imza atan Gençlik Merkezi gönüllüleri kent merkezine uzak okulda çocukların moral ve motivasyonunu arttırmak için ders arası şenlik düzenledi. İskenderun Gençlik Merkezi gönüllüleri ilçe merkezine uzak Bekbele Fatih İlkokulu'nda öğrencilerle bir araya gelerek gerçekleştirdiği şenliği ders arası teneffüse sığdırdı. Şenlikte halat çekme, ip atlama, yüz boyama, sandalye kapmaca, dart oyunu, futbol parkuru, eğitici oyunlar gibi istasyonların yanı sıra danslı oyunlar ve halay ile öğrenciler birbirinden renkli anlar yaşadı. İskenderun Gençlik Merkezi'nin tüm personelleri ve gönüllü gençleri öğrencilerle gönülden bağ kurarak unutulmaz ve eğlenceli bir gün yaşattığı şenlikte yine tüm gönülleri fethetmeyi başardı.